Bireyleri geliştirmeden daha iyi bir dünya yaratmak umut edilemez. Bu amaca ulaşabilmek için her birimiz kendimizi geliştirmeye çalışırken aynı zamanda tüm insanlık için genel bir sorumluluğu paylaşmalıyız. Marie Curie.
Avrupa Birliği, Kıbrıs Türk toplumuna sağladığı eğitim alanındaki bu projesiyle ilk ve orta öğretim kademesinde fen bilimleri alanındaki eğitimi desteklemek amacıyla fen laboratuvarları kurulumları için beş milyon euronun üzerinde bir bütçe tahsis etmiştir. Fen bilimlerinin en etkili ve verimli öğrenme yolu yaparak, yaşayarak ve inceleme gözlem yaparak öğrenmedir. Kurulan fen laboratuvarları, öğrenci merkezli eğitimi destekleyerek bireylerin yirmi birinci yüzyıl becerilerini geliştirmelerini sağlayacaktır. Böylelikle sağlanan Avrupa Birliği normlarındaki donanımlı fen laboratuvarlarında yapılacak eğitim imkanları, bilim okuryazarlığının nitelikli olarak artmasına ve geleceğin bilim insanları ve mühendislerinin toplumlarında daha faal olabilmesine, ada genelinde işbirliği yapabilmesine ve Avrupa Birliği'nin sunduğu fırsatlardan istifade edebilmesine imkan oluşturacaktır. Bu proje, etkili ve verimli fen bilimleri öğrenimiyle ilgi duyan, sorgulayan, araştıran ve bu sayede karşılaştıkları sorunlara akılcı, yaratıcı ve yenilikçi çözümler bulabilen bireylerin yetişmesine katkıda bulunmaktadır. Bu da Kıbrıs Türk toplumunu gelecekte birleşik bir Kıbrıs vizyonuna taşımak için önemlidir.
Okulumuzun fiziki altyapısı dahilinde öğrencilerimizin modern anlamda ve pratiğe yönelik fen bilgisi eğitimi alabileceği ve öğretmenlerimizin de bu derslerde uygulama yaptırabileceği bir fen laboratuvarı bulunmaktaydı. Bu proje kapsamında sağlanan fen laboratuvar ekipmanları sayesinde fen ve teknoloji derslerinin uygulamalı ve daha verimli yapılabilmesine imkan sağlanmıştır. Sağlanan bu imkanın öğrencilerimizin ileriki eğitimleri ve mesleki seçimlerine çok önemli katkıları olacağına inanıyorum.
İlk ve orta öğrenime yönelik hazırlanan projenin ilk etabında kırk sekiz ilkokula belirtilen ihtiyaçlara yönelik ilkokul öğrencilerinin uygulama yaparak öğrenebileceği on binin üzerinde Avrupa Birliği standartlarında fen laboratuvarı ekipmanı, seti ve yazılımı temin edildi. Önümüzdeki beş yıl süresince yaklaşık dört bin beş yüz ilkokul öğrencisi bu olanaklardan faydalanacaktır. Mevcut altyapısı olmayan okullar içinde enerji ve çevrenin korunması konuları başta olmak üzere temel fen öğretimi yapılabilmesi amacıyla mobil fen laboratuvarı da temin edilmiştir.
Öğretmenler de tüm ekipmanların kullanımıyla ilgili Avrupa Birliği'nin proje kapsamında geliştirdiği modüler araçlar sayesinde bilgi ve becerilerini geliştirecektir. Öğretmenlerin daha etkili öğretim imkanı sunmasıyla öğrenciler bilgi ezber yöntemiyle öğrenmek yerine bir deneyim yaşayacak ve ufuklarını genişleteceklerdir.
Okullarımızda fen ve teknoloji dersleri için teorik ve pratik eğitimi birlikte yapabilmeyi sağlayan laboratuvar anlamında imkanımız bulunmamaktaydı. Bu projenin okullarımıza kazandırdığı fen laboratuvarları sayesinde teorik eğitimin pratik eğitimle desteklenmesi ve öğrencilerin aktif şekilde katılımcı durumda olması sağlanacaktır. Kurulan fen laboratuvarlarının çocuklarımızın fen ve teknoloji derslerini yaparak, yaşayarak öğrenmelerini, uygulama becerilerinin kazandırılmasını ve bilim okuryazarı bireyler olarak yetişmelerini sağlamanın yanı sıra ileriki eğitim hayatlarına ve meslek seçimlerine de mutlaka çok önemli katkısı olacaktır.
Avrupa Birliği finansmanıyla kurulan laboratuvarlar, öğrencilere araştırma, inovasyon, bilimsel yaklaşım gibi Avrupa Birliği değerlerini içselleştirebilecekleri eğitim olanakları sunmaktadır. Bu yaklaşım, öğrencilere daha hızlı, sorgulayıcı düşünme ve daha analitik kavrama imkanı sağlayacaktır. Bu becerileri kazanan öğrenciler toplumun refahına ve adada çözüme katkıda bulunabileceklerdir. Erken yaşlardan itibaren Avrupa Birliği değerleri olan bilimsel düşünmeyi, yenilikçiliği, sorgulayarak ve uygulayarak öğrenmeyi teşvik eden bu projeyle Avrupa Birliği, Kıbrıs Türk toplumunda araştırma ve inovasyon odaklı yeni nesil bilim insanları ve mühendisler yetiştirilmesine katkı koymayı hedeflemektedir.
Umuyorum ki fen laboratuvarlarımızda eğitim alan çocuklarımız hem gelecekleri için daha doğru seçimler yapacak, hem de geleceğin bilim insanları olarak Kıbrıs Türk toplumunun refah düzeyinin artırılmasına katkı sağlayan ve dünyaya faydalı toplum bilinci yüksek bireyler olarak aramıza katılacaklardır.
Bu projeyle Avrupa Birliği, gelecek nesillerin yetişmesinde en büyük öneme sahip eğitim öğretimde Kıbrıs Türk toplumuna olan desteğini ortaya koymanın yanı sıra toplumla ve geniş ölçekte Avrupa Birliği ile bağ kurabilen gelecek nesillerin eğitimine katkı sunmaya devam etmektedir.